Herkese yeni videodan selamlar. Ee, bir tık garip geliyor olabilir önceki şeyleri izlediyseniz. Part bir Part iki olarak atmıştık sadece Seven Days to Die'yim. Burada benim kendi e, solo save'im. Şimdi biz videoyu iki güne bir çekecektik. Aksaklıklar oldu, çekemedik. Benim de canım çok sıkıldı, kendime save açtım. Sonra e, aynı tüccarın yanına bir base attım. Ee, şöyle diyeyim, bayağı bir geliştim. Videoyu umarım sıkılmadan izleyebilirsiniz. beş level bir mekana gitmeyi düşünüyorum. Ya kısaca şöyle göstereyim ne var. Keleş, tabanca, tüfek, pompalı bir de magnum var. Bunu öylesine, şu mermi çok fazla var bende. Burası da raid savunmasını yaptım mekan. yirmi altıncı güne kadar oynadım ben burada. İşte burada e, craft'ı kolaylaştırması için şeyler var. Bir sürü barut, zibilyon tane şeyim var. Şöyle şunları toplayalım. Burada bundan üretiyoruz. Yani şu anda save çok güzel ilerliyor. Kısaca size depolarım, depolamamı göstereyim bir de. Bir de base nasıl bir yer onu göstereceğim. Bu kadar mod şeması falan var. Ee, temel malzemeler, craft malzemeleri buradan. Yemeklerim genelde burada. Bakalım burada koyacağım bir şey yok. Şunları koyabilirim. En alt kısımda malzeme, cart curt, demir arbalet falan filan. Zırhlar. Bu zırh. Bunu yemek daha iyi. Ha değilmiş, tamam. Çizmeler var. Aa, bu çizmeleri giy giysem mi? Bunları giyelim. Bakın. Ee, burada silahlarım var temel olarak. Ben bunları niye buraya koymuşum? Ve en güzel mekan mermi kısmı. Buraya çok emek harcadım. kırk dört tane kırk dört magnumumuz var. Şimdi şöyle diyeyim. Bugün ne yapacağım? Şimdi bir ilk başta tüccara giderken yanında birazcık para olsun. Şöyle bin seksen hatta şöyle beş bin para alayım. Belki tüccardan satın alım yapabilirim. Hatta şunu da gider veririz. Şöyle yapalım. Maden sandığı benim üst kattaydı değil mi? Şurada benim satacaklarım var mı? Evet, satacaklarımız varmış. Şöyle.
Bakalım burada fazlalık olarak kullanmadığım motor belki alırsa şunları götüreyim. Tamir edilecek bir şeyimiz yok. Ve bu motoru yeni yaptım. Daha yeni bineceğim. Dün sadece koydum içine benzini. Umarım bu save hoşunuza gider. Çok ilerledim biliyorum ama açalım. Benzin yüzde on yediymiş. Durun bakayım biraz benzin getirelim buna. Oyunu bayağı bir öğrendim. iki bin tane yeter herhalde ya. Bu biraz böyle büyük motor. Binden fazla alır. Ha ben base'i gezdireyim size, kusura bakmayın. Şimdi şöyle, e, çok zorda kalırsam buraya geliyorum. Böyle burada bir ana hat oluşturdum. Şöyle buraya doğru geliyorlar. Beton var. En son hat burası. Burası da düştüğü zaman şöyle bir şey var. E, diyelim burası da düştü. En son çare buraya geleceğim. Burayı daha doldurmadım. En son çare bu yani. Yani A, B, C, D planı yani. En arkadaki plan, en son planım bu. Ondan sonra etrafta tamamen çitler var. Şuraların boşluk olmasını bilerek ayarladım. Böyle çitler var. Bunları yavaşlatması için koydum. Çok can yakmasını isteseydim demir çit koyardım. Şimdi şunun içine bir gaz dolduralım. seksen beş, oha bayağı yiyormuş. Motor uçuyor oğlum ya. Neyse. Şöyle trader hug'ımıza geldik. Bu silahçı bir trader. Yani genelde silah satıyor. Bant istiyorum, vermiyor şerefsiz. Bak. Hiç normal bir şey yok. Yani full silah. Böyle bir sürü şey var. Mesela şöyle getirmem. Şunu alalım. Ya daha yakın olduğunu biliyorum. Ona daha sonra giderim. Şimdi envanterini göreyim. Şunun bir bunları bir sat. Orada benim ihtiyacım olacak. İşime yarayabilecek her şeyleri bir toplayayım ilk başta. Mermim zaten var. Gerek yok bunlara. Şöyle bakalım. Kask kışı modu. Ben bundan bir tane almak istiyorum. Şu dergileri alalım. Tabanca dergisi al hepsini. Bunu geç. Tencereyi de geçelim. Oyun bunlar da önemli değil. Kovboy çizmeleri. Oo, bunu al. Bunu al. Ben ne yaptım lan az önce? Ben az önce bunu geri sattım değil mi? Aferin sana. Değer çizmeler burada durmasın, atalım. Şimdi şu becerileri göstereyim şimdi size. Bir tane puanımız varmış. Bunu ben bir, e, şuradan neye verelim? Makineli tüfek ustasına veremiyoruz. Şunu da veremiyor. Ne yapacağım lan ben o zaman?
Tamam, bunu alalım. Şimdi ben toplama aletlerini fullledim. Bundan daha yapmadım. Bir tane yapacağım bundan. Onarım aletleri böyle. Hurda çıkarma, şunu açmak istiyorum. Açamadım daha. Muştalar buraya kadar. Bıçaklar. Sopalar. Negan olabilirim ben artık. Balyoz. Yaylar. Böyle işte. Tabancalar. Aa, Magnum'u da fulllemişiz. S M G'ye geçeceğiz. Sonra Desert Eagle. Çok güzel. Pompalılarda daha açamadım. Tüfeklerde kırk bire kadar geldim. Makine tüfeklerde taktik saldırı tüfeğini açtım. Ha bir de bombalarda bu-, buradayım. Dinamitteyim. Robotları hiçbir zaman kullanmayacağım büyük ihtimalle ben. Ama dursunlar. Medikal. Yiyecek fullledik. Tohumlar. Aa, tohumları da fulllemişim ya. İyi. Elektrikçi, bunları da kullanmayacağım. O kadar zeki bir insan değilim çünkü. Çalışma istasyonları, kimya. En son pota potayı almam lazım benim. Ve son olarak bunu açtım. Artık helikopter, kamyon, makton yapacağız bir şeyler. Şimdi görevimizi aldığımıza göre girebiliriz. Şimdi senden ben bir aslında alacak hiçbir şeyim yok yani. Aynen. Gidebiliriz.
Relax,
Şimdi bu süre içinde neden video yüklemedim? Kimse merak etmiyordur ama ben yine de söyleyeyim. Ee, aslında hiçbir sebebi... Aa, motor satmayı unuttuk lan. Durun. Bu, bu video büyük ihtimalle on on beş dakika gibi bir şey olacak. Envanterini. Şunu satabiliyor muyum sana? Ha, iki yüzmüş. Kısa günün kârı.
Well, it's about time you bought something.
Şimdi şuradan mod ekle. Mod ekle. Şuna gidelim ben. Heh, güzel oldu. Şöyle bakın, selektör atabiliyorum artık, güzel. Şöyle yapalım. Mermilerimiz yeterli olur diye düşünüyorum. Bir gidelim bakalım. Neymiş ne değilmiş görelim. O motor harbiden çok güzel ya. Şuna baksanıza oğlum. Bu arada o Ahmet'le olan save'imiz devam edecek. Hmm, ama onda bir tık afallayacağım çünkü bu kadar bolluktan aslında orada da hızlıca gelişebiliriz yani.
Şimdi bakın, bizim üç tane save'imiz var. Bir benim bu kendi save'im var. En son açtığım save bu. Bir de YouTube'a özel e, part ikisini at Part ikisini attım değil mi? Evet, part ikisini attığım o, o save var. Bir de üzerine e, onların hepsinin dışında şey var. E, Ahmet'le bizim ikimizin oynadığı yedi saat aralıksız bir tane daha save var. Yani kısacası oyun bağımlılık yapıyor. Hatta şu anda Steam'e Steam'de kaç saat olduğunu gösteririm şimdi size. Oo, bu aa silah mekanı lan burası. Çok güzel, buradan bayağı me- silah çıkar. Shotgun mesela. Buraya mermi yetmeyebilir ya. Neyse, şu gereksizleri koyalım. Bombayı alalım. Şöyle ilk başa gitmeden bir yemeğimizi yiyelim. İçeride şimdi kan alacaklar bizden. Of, nereden bulacağım ben bunu ya? Başladık. Olabildiğince sessiz gitmek için şöyle bir şey yapacağım. Bunu buradan pardon çıkartıp şöyle yapacağız. Yani olabildiğince sessiz uzaktan halledeceğim. Ama aslında yok yok, tabancaya daha iyi yani benim. Tabancaya koyarsak daha iyi. Bunu olabildiğince az kullanıyorum. Ya gerçi her türlü ses çıkacak, boş ver ya. Şimdi burası kilitli. Bir de alanlar temizleme olduğu için her yere dikkatlice bakarak gideceğim. Ben burası kilitli demek ki tek yol buradan gideceğiz. Yemek ihtiyacım yok ama yani şöyle hemen bakıp böyle mesela varsa şunu da yiyebilirim. Kontrol ediyoruz. Buradan gideceğimiz belli. Şurayı da kontrol edelim. Gidemiyormuşuz. Ve şu anda bir kasma yaşıyorum. Şunu bir kapatalım. Evet, çok kasıyor. Sebebini bilmiyorum. Niye bu kadar kasıyor ya? Nereden gideceğiz? Evet. Video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şaka maka nereden gidiyoruz biz? Tam ışık burada. E, ışık burada. Nereden gideceğim? Ne yapayım? Kırayım mı ben burayı? Ne istiyorsun? Ha. Özür dilerim, ben körmüşüm.
Hoş lan. Ya öl ya. Bu ne ya? Bana yapıştırıcı ve bant gerekiyor şu anda çoğunlukla. Evet, burası silah mekanı, kutulardan belli. Umarım yanılmıyorumdur. Ya şunları niye açamıyoruz mesela ya? Bunların içinde güzel bir şey çıkabilir. Bu dışarı çıkıyor, tamam, biz bunu erkenden açalım. Şimdi bakın buradan nereye gideceğiz? Buradan herhangi bir yere gidiş yok, demek ki buradan gideceğiz. Ama şu kapıyı açmak gerekiyor tabii. Video eğer kasıyorsa kusura bakmayın, bir gene kayıda bakalım. Anan. Öl. Çok büyük mekan ya. Bir sus be. Tekrardan kasıyorsa özür dilerim neden kastığına. Abo buradan gideceğiz belli. Durun, oradan mı gideceğiz? İlk başta oraya gideceğim. Yok, buradan gitmiyormuşuz bakın. Ha siktir, buradan gideceğiz ya. Benim kafam karışıyor. Ben bu kadar zeki bir insan değilim. Bana bu kadar karmaşık yollardan göndermeyin beni ya. Lütfen ya. Burayı açamıyoruz. Şuradan gidelim. Maksat burada temizlemek olsun yani. Normalde hızlıca bitirmeyi ben de biliyorum da temizlemek görevimiz olduğu için. Şöyle güzel. Yani en azından harcadığımız mermiyi geri alabiliyoruz. Bana bir şey. Bak kesin. Uf, çok büyük burası ya. Lütfen bu kapı kapalı olsun ve açılmasın. Tamam. Mermi ver lan. Tamam, şuradan gitmiyoruz, şuradan gitmiyoruz. Buradan bir gidelim, ne var ne yok.
Abo. Arkadaşlar burası çok büyük. Ben burayı bir hızlan... Ya dur sen de ya. Sus. Ben burayı bayağı bir hızlandırırım şimdi. Normalde kayıt dışındayken oyun hiç böyle kasmıyor ya. Ya illa al eline pompalıyı, pompala diyorsunuz ya. Hmm. Burada bir ara loot buldum, buldum. Ara loot diyorum ben bunlara böyle. Ana loot gibi değil ama böyle minik böyle jest. Bir boka da yaramıyor ya. Geri buraya geldik. De. Ben neredeyim? Ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Hayır hayır. Ölmeyeceğim. Garanti olmam lazım. Hayır.
Adam öldü amına koyayım.
Ben bir geri zekalıyım, evet. Aslında o ibnenin görevi çok önemli değil benim için. Ya ben burayı alsam da bana yeter. Ben şey anlamadım. O bomba şuradaydı yani. Ben nasıl etken, etkilendim oradan? <gasps> Tamam. Artık mutluyum. Hadi. Makine tüfek par palas. Tüfek parçaları. Kanka sen ama ağır gaysin. Siz var ya. Siz ne geziyorsunuz zaten burada? sekiz tane üstüme koştu bunlardan bir anda ya.
Oyna. Ağlama hadi oyna.
Herhalde ana loot'a geldik. Umarım ana loot'a geldik yani. Allah Allah, nereden gideceğiz acaba? Kapat abi, kapat. Aç abi aç. Ölür müsün? Yeter artık, yeter vallahi yeter. Daraldım. Vallahi daraldım. Ne yaptığıma dair bir fikrim var mı diye sormayın çünkü yok. Buradan geçmemişiz. Var ya, inadına yapıyor ya bu oyun. <gasps> Vallahi inadına yapıyor. Allah çarpsın inadına yapıyor bu oyun. Ama bir de burada final savaşı var değil mi? Ben burada öleceğim ya. Orospu çocuğu it. Kıl payı. Bak tekrar kıl payı yaşıyorum ha. Ana loot eğer buysa söverim. Bu ana loot olamaz. Ki büyük ihtimal değil zaten.
Nasıl ölmüyor oğlum? Üst kata çıkaracağız değil mi ya? Alt kata inmeye gerek yok. İnmeyeceğim zaten. Evet, alt kata inmeyeceğiz. Bir yavaş. Bir yavaş. Bir yavaş. Bir yavaş. Beyler sakin olabiliriz. Beyler biraz daha sakin olalım mı? O götünüzü sikim ben sizin. Oğlum çok kasıyor ya. Dur buldum. Oturup ağlayacağım. Vallahi zırlayacağım şurada.
Ağlama hadi oyna.
Ne yapıyorsunuz lan? Nasıl yukarı çıkacağım ben? Yok, buradan geldim. Böyle geldim, böyle geldim, böyle gideceğim. Abi bak bu kadar zombi çıkması çok Ya sabahtan beri bir şey böyle bağırıyor diyordum da bu muydu ya? Siktir git. Bakın çocuğu var ya, bu var ya bu. Bu var ya, birazdan bahsedeceğim bu çocuğun size, bekleyin. Bu var ya, ne var ya bu. Şimdi size bunun olayından bahsedeceğim. Bu madendeyken çıkıyor genelde karşına ve korkutmak için bir figür bu. İlk gördüğümde ben de çok korkmuştum. Madendeydim böyle. Yanımda silah vardı bir tane. Ama öyle bir çığlık atıyor ve o kadar korkunç ki anlatamam size. Ama tek mermide ölüyor, merak etmeyin. Siz tabi buradakileri hepsini bip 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 diye duydunuz ama kendisine çok güzel iltifatlar ettim. Şimdi bakın. Şuraya çıkacağım. Ben buraya siksen basmam. Aşağı düşerim, hayır ben basmayacağım buraya. İki tane lockpick'le buraya açamayacağım ben de biliyorum, merak etmeyin. İyi. Ne geldi? Öğren öğren öğren. Bu ne? sekiz x. Zaten bot şeması vardı bende. Tamam. E. Tamam, gümüş olsun. E. Çelik mızrak. At. No E. Açtık. O shotgun taret çıktı şimdi. Ve sizden yardım istiyorum. Ben taret nasıl kullanılır bilmiyorum. Allah'ıma bilmiyorum. Bana yardım edin. Ee. Uf. Ve ben bir şey fark ettim lan, buranın manzarası da güzel ha. Şimdi ha. Oğlum şuna baksanıza. Çok iyi değil mi? Şuraya çıkabiliyoruz mu? Bakın. Bak bak işte. İyi ki çıkmışım buraya. Bunun üstüne çıkamıyor mu? Yok. Şu anda bu şehirdeki en yüksek yere çıktım arkadaşlar. Şunun tepesi de var da. Ona çıkamadık. Yapsam ölür müyüm diye düşündüğüm bir şey var ya. Peki. Ölür müyüm? <laughs> Evet. Ee, izlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonrakinde de bir tane beş level mekana gireriz. Ee, ama artık nasıl olur, nasıl biter bilmiyorum. Şimdi son bir kez şu malzemeleri göstereyim size. Şöyle düzenleyeyim. Az malzeme çıktı. Biliyorum. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. İlk başta ölmeseydim çok daha güzel olacaktı. Oyun çok kastıysa da kusura bakmayın. Ee, çünkü kayıt alırken nedense oyun çok donuyor. Nedenini bilmiyorum. Bir bakacağım ona. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, diğer videolarıma bakıp like atıp abone olmayı ve yorum yazarsanız tüm yorumları okuyorum, cevap vermeye çalışıyorum. Ee, yazarsanız çok mutlu olurum. Teşekkürler. Görüşürüz.